146. Mektup Şerafeddin Hüseyin Efendimiz'e zikir hususunda, zikri tekrar etme hususunda nasihatte bulunuyor. Efendimiz İmam Rabbani Hazretleri. Evet. Ve ni'men ni'metu ikramil hakki subhanehu abdehu. Allah'ın Zülcelal Hazretlerinin ne güzel bir ikramı ve nimetidir ki Yüce Allah'ın kuluna bi tevfiki tövbeti fi unfuvani şebabi. Genç yaşlarda ona tövbeyi nasip etmesi ne kadar büyük bir nimet, ikram ve ne kadar büyük bir rahmettir hazirun. Onun için gençlerimize tövbeyi, gençlerimize Allah'a dönmeyi efendim öğretmemiz lazım. Çünkü büyükler ve bize ulaşan bütün efendim ilimler genç yaşta tövbe etmek, genç yaşta ibadete sarılmak Allah'ın onlara en büyük nimetidir. Yani gençler tövbe üzerine sebat etmemiz, tövbekar olmamız, Allah'ın emirlerine sarılmamız bize Allah'ın en büyük nimetidir. Ama şimdi gençlerimiz hayal aleminde diyor ki eğer bana güzel bir cilalı araba olursa, elimde yeni çıkan model telefon, sonsuz internet efendim ve üstüm başım yeni çıkan modalar veyahut da şurada burada eğlencem, burada heveslerim yerine gelirse bu diyor benim için en büyük şeydir. Hayır, o en büyük şey değil. Bakın tövbe üzerine salih ameller ile yaşamak Allah'ın en büyük nimetidir. Ama videolar öyle demiyor. Doğrudur. Ekranlar öyle demiyor. Yani biz sokaklara ve değişik gaflette olanlara baktığımızda bir arabaya bineceksin. Genç öyle yapıyor. Arabanın sesini açacaksın. Ya efendim tuttuğu takımdan birinin ismini haykıracaksın. Oraya buraya efendime söyleyeyim yani delirmiş gibi, şaşkın bir insan gibi böyle gidip geleceksin. Hayır, o değil. Bakın büyükler buyuruyor. Genç yaşta tövbe etmek Allah'ın en büyük nimetidir. Demek ki gençlerimiz bunu arayacaklar. Başka bir şeyi aramalarına gerek yok. Çünkü Allah dostlarının tembihi üzerine bakın diyor ki evet vel in'amu aleyhi bil istikameti aleyha, Allah'ın onlara o tövbe üzerine ve Allah'a saygılı, Allah'a bağlı yaşamaları onlara en büyük nimettir.
Tövbe üzerine tövbekar yaşamaları, Allah'ın emirlerine bağlı kalmaları onlara en büyük nimettir. Nice gençlerimizi gaflet ehli hidayet ve tövbe üzereyken onları efendim tövbelerinden döndürmeye çalıştılar. Bazı öyle insanlar var. Okuyan talebeleri veyahut da hidayet bulmuş birini, ya sen daha gençsin, efendime söyleyeyim, bir gençliğini yaşa, ondan sonra sakal bırakırsın, örtünürsün, namaz kılarsın, hidayeti bulursun diye onları yoldan çıkartmaya çalışıyorlar. Ama o yaşlılar öldü. Bu gençler de yaşlandı. Efendim yaşı daha 15-16 olan gençlere o gaflet ehli öyle tembihte bulunuyordu. Ya aman siz daha gençsiniz, gençliği tamam. Şimdi biz yaşlandık, artık ibadete de gücümüz kalmadı. Evet hazirun. Bakın İmam Rabbani Hazretlerinin Kuddise Surruhu efendim bu tembihini iyi anlamak lazım. Burayı geçmemek lazım. Bakın diyor ki tövbekar olması, bir de ibadet üzerine Allah'ın onu muvaffak kılması ona Allah'ın vermiş olduğu en büyük yeterdir. Yumkinu en yuqal enne cemi'at tena'umati dünyeviyeti fi cembi tilke ni'meti leha hukmun neda fi cembil bahril el amik. Yani bu diyor, bu nimet o kadar büyük bir nimettir ki, o kadar büyük bir nimettir ki buna şöyle demek diyor doğru olur, mümkündür. Dünyanın bütün nimetlerini hepsini efendim getirsen diyor, Allah'ın bu gence vermiş olduğu o tövbe ve istikametin yanında diyor, derin bir denizin yanında bir damla bile değil. Bu nimet çok büyük bir nimettir. Düşünün, dünyanın bütün nimetleri onun elinde. İşte şu an dünyalık olarak yatacağın yer, kalacağın yer, bineceğin şey, yiyeceğin şey, giyeceğin şey, efendim omuzundaki makamın, merteben, senin işte konumun, bu, dünya bu. Ama bunların tamamı onda olsa Allah'ın bu gence vermiş olduğu bu nimetin yanında denizde, derin denizlerin yanında bir damla bile değil. Fe inne hâzihin ni'me mucibetun li ridal mevla subhanehu. Çünkü bu nimet, tövbe ve istikamet Allah'ın rızasını kazandıran bir şeydir. Ellezî huve fevku cemi'in ni'ami dünyeviyeten kânet ev uhraviyeten. Yani ister dünyevi ister uhrevi olsun. Ne kadar nimet varsa hepsinin fevkinde ve üstünde Allah'ın rızası vardır. Bakın ve rıdvanun minallahi ekber. Allah'ın rızası bütün her şeyden büyüktür. Ne demek? Dünyadaki bütün nimetlerden, Ahiretteki bütün nimetlerden, hatta aklımızdan ne geçiyorsa hepsinden daha büyüktür. Peki biz büyük bir şeyi elde etmek istiyoruz. Büyük bir şeyi kazanmak istiyoruz. Tamam. Dünyadaki en büyük zenginlik, en büyük ne varsa, rütbe en büyük, en büyük, onun da daha büyüğü, onun da daha üstünü Allah'ın rızası işte. Daha büyüğüne yapışmak, Allah'ın rızasına sarılmak lazım. İşte bu tövbekar ve istikamet üzere olan gence verilen en büyük nimet Allah'ın Celle Celaluhu rızasını kazandıran şeydir. Vesselamu ala men ittebe'al huda. Hidayete tabi olanlara selam olsun. Yani tövbe, istikamet üzere olanlara selam olsun. Veltezeme mütabaatel Mustafa aleyhi ve ala alihi salavatu ve teslimat etemmuha ve ekmeluha. Efendimiz aleyhissalatu vesselama salat ve selamların, saygıların, sevgilerin en ekmeli ve en tamamı olsun. Amin. Allah'ım onun yolundan bizleri ayırmasın. Şefaatlerine bizleri nail eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizim gençlerimize tavsiye ettiği şeyi gençlerimizin tutması onlara nasip olsun. Gençlerimiz nasıl olsun ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini alsınlar, ona razı olsunlar, onunla memnun olsunlar. Gençlerimiz nasıl olsun ki Efendimiz'den ayrılmasınlar. Ne pahasına olursa olsun onu müdafaa etsinler ve o dertle dertlensinler. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.